Merhaba.
Bugün, hepimizi meraklandıran o büyük soruyu ele alıyoruz. Bilinç nedir? Zihnimiz gerçekte kim olduğumuzu anlayabiliyor mu? Eğer bu tür derin ve düşündürücü konular ilginizi çekiyorsa, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi, birlikte bu gizemi keşfedelim. Birinci, bilinç nedir? Bilinç, bireyin içsel deneyimlerini, düşüncelerini ve duygularını algılama yeteneği olarak tanımlanır. Bu, sadece çevremizdeki dünyayı değil, aynı zamanda kendi varlığımızı da fark edebilmemizi sağlar. Bilinç, öznel bir fenomen olarak, herkesin kendine özgü bir içsel dünyası olduğunun farkına varmamıza olanak tanır. Yani herkesin bilinci, dış dünyayı farklı bir şekilde algılar ve anlamlandırır. Bilinç, aynı zamanda farkındalıkla da yakından ilişkilidir. Farkındalık, bilincin aktif bir yönüdür ve çevremizde olup bitenlere tepki verme yeteneğimizdir. Bu, tehlikeli bir durumda bilinçli bir şekilde tepki vermekten, karmaşık problemler üzerinde düşünmeye kadar her şeyi kapsar. Farkındalık, düşüncelerimiz üzerinde bilinçli kontrol sahibi olmamızı sağlar ve karar alma süreçlerimizi yönlendirir. Bilincin bir diğer önemli unsuru ise kendilik bilincidir. Kendilik bilinci, kişinin sadece çevresini değil, kendi varlığını da fark etmesi anlamına gelir. Örneğin, aynaya baktığımızda gördüğümüz yüzün kendimize ait olduğunu bilmemiz, bir tür kendilik bilincidir. Bu bilinç türü, insanları diğer canlılardan ayıran özelliklerden biridir ve kimliğimizi oluşturan temel faktörlerden biridir. İkinci, beynin yapısı ve işlevi. Bilinç, beynin işlevselliğiyle yakından bağlantılıdır. Beyin, yaklaşık 86 milyar nörondan oluşan karmaşık bir ağdır. Bu nöronlar, sinaps adı verilen bağlantı noktaları aracılığıyla birbirleriyle iletişim kurarlar. Beynin farklı bölgeleri, farklı işlevlerden sorumludur ve bilinçli deneyimlerimizin altında yatan mekanizmaları anlamak için bu bölgelerin rollerini incelemek gereklidir. Frontal lob. Beynin ön kısmında yer alan frontal lob, bilinçli düşünce, planlama, karar verme ve sosyal davranışlar gibi yüksek düzeyde bilişsel işlevleri kontrol eder. Aynı zamanda kişiliğimizin şekillenmesinde ve kendilik bilincinde önemli bir rol oynar. Parietal lob. Bu bölge, duyusal bilgilerin işlenmesi ve bedenin uzaydaki konumunu anlamada görevlidir. Parietal lob, çevremizdeki dünya ile olan ilişkilerimizi anlamlandırmamıza yardımcı olur. Bu da bilinçli hareket ve algının temelidir. Temporal lob. İşitsel bilgiler ve dil işleme, temporal lobda gerçekleşir. Ayrıca bellekle de yakından ilgilidir. Geçmiş deneyimlerimizi hatırlayabilmek, kendiliğimizin sürekliliği açısından kritik bir rol oynar. Bu farklı lobların koordine çalışması, bilinçli deneyimlerin oluşturulmasını sağlar. Beynin bu işlevsel ağları, bilincin nörobiyolojik temelini oluşturur. Üçüncü, zihinsel süreçler.
Zihinsel süreçler, beynimizin bilinçli ve bilinç dışı şekilde nasıl işlediğini anlamamıza yardımcı olur. Düşünme, öğrenme, bellek ve duygular gibi süreçler, hem bilinçli farkındalık hem de bilinç dışı mekanizmalar tarafından yönetilir. Düşünme. Düşünme, bilinçli bir süreç olarak, mevcut bilgileri kullanarak problemleri çözme, kararlar alma ve geleceği planlama yeteneğidir. Bilinçli düşünce, bizi hayatta karşılaştığımız zorluklara karşı daha hazırlıklı hale getirir. Bellek. Bellek, geçmiş deneyimlerimizi ve bilgileri saklama ve gerektiğinde hatırlama yeteneğidir. Bilinçli belleğimiz, deneyimlediğimiz olayları hatırlamamızı ve bu olayların kişisel kimliğimize nasıl katkıda bulunduğunu anlamamızı sağlar. Duygular. Duygular, hem bilinçli hem de bilinç dışı süreçleri etkileyen güçlü zihinsel deneyimlerdir. Örneğin, sevgi, korku veya üzüntü gibi duygular, kararlarımızı ve davranışlarımızı şekillendirir. Bilinçli ve bilinç dışı süreçler arasındaki etkileşim, bilinç kavramını daha da karmaşık hale getirir. Bilinç dışı süreçler, farkında olmadığımız anlarda bile davranışlarımızı etkileyebilir. Örneğin, öğrenme sürecinde bilinçli çabalarımızla birlikte bilinç dışı öğrenme mekanizmaları da devreye girer. Dördüncü bilinç ve kimlik. Bilinç, kimlik oluşumunun temelidir. Kimlik, bireyin kendisi hakkındaki düşüncelerini, inançlarını, değerlerini ve toplum içindeki yerini nasıl algıladığını ifade eder. Bilinç, bu kimliğin oluşmasında ve sürekliliğinde önemli bir rol oynar. Anılar. Anılar, kimliğimizi şekillendiren en önemli faktörlerden biridir. Geçmişteki deneyimlerimiz, bize kim olduğumuz ve neler yaşadığımız hakkında bilgi verir. Bu anılar, bilinçli olarak hatırladığımız olaylar olabilir ya da bilinç dışında saklanan ancak davranışlarımızı etkileyen izler bırakabilir. Deneyimler. Her yeni deneyim, kimliğimizi yeniden şekillendirir. Bilinç, bu deneyimlerin nasıl yorumlandığını ve kişisel hikayemize nasıl dahil edildiğini belirler. Örneğin, zor bir durumla karşılaştığımızda bu deneyimi bilinçli olarak anlamlandırır ve gelecekte benzer durumlarla nasıl başa çıkacağımızı şekillendiririz. Kimliğimiz, bilincimizle yakından bağlantılıdır ve bilinç, kendimiz hakkındaki düşüncelerimizi sürekli olarak düzenler ve geliştirir. 5. Felsefi sorular. Bilinç ve varoluş hakkında derin felsefi sorular uzun zamandır tartışılmaktadır. En bilinen felsefi sorulardan biri Descartes'in "düşünüyorum, o halde varım, cogito, ergo sum" ifadesidir. Bu ifade, bilincin varoluşun temel kanıtı olduğunu savunur. Düşünme yeteneği, bilinçli bir varlık olduğumuzun göstergesidir. Descartes'e göre, bilincimizin farkında olmamız, kendi varlığımızın kesin kanıtıdır. Bir diğer önemli felsefi soru ise zihni-beden problemidir. Bu, zihnin ve bedenin nasıl etkileşimde bulunduğu sorusunu gündeme getirir. Zihin ve beden ayrı varlıklar mı? Yoksa birbirleriyle bütünleşik bir yapıya mı sahipler? Bu soru, bilinçli deneyimlerin fiziksel bir beyin tarafından nasıl oluşturulduğunu anlamaya çalışan sinirbilim ve felsefenin temel tartışmalarından biridir. 6. Bilinç gelişimi.
Bilinç, yaşam boyunca gelişen bir yapıdır. Çocukluk döneminde bilinç, çevresel uyaranlara yanıt verme ve dünyayı anlamlandırma süreçleriyle şekillenir. Bebeklerde bilinç, ilk başta daha basit ve dış dünyaya tepki verme üzerine kuruluyken, yaş ilerledikçe kendilik bilinci ve karmaşık düşünce süreçleri gelişir. Farklı kültürler de bilinç algısında farklı yaklaşımlar sunar. Örneğin, bazı kültürler bilinçli farkındalığa ve içsel deneyimlere büyük önem verirken, diğerleri bilinç dışı süreçlere ve sezgilere daha fazla değer verebilir. Bu, bilinç kavramının evrensel olmasına rağmen, bireyler ve kültürler arasında nasıl farklılık gösterebileceğini gösterir. 7. Sinir bilimleri ve bilinç. Bilinç, sinirbilim araştırmaları açısından da büyük bir merak konusudur. Bilim insanları, beyin görüntüleme teknikleri, örneğin fMRI ve EEG, aracılığıyla bilincin nasıl oluştuğunu incelemektedir. Beynin hangi bölgelerinin bilinçli farkındalıkla ilişkili olduğunu anlamak için yapılan bu araştırmalar, bilincin nörobiyolojik temellerini aydınlatmaya çalışır. Nörolojik deneyler ve bilimsel çalışmalar, bilinçli farkındalığın beynin belirli ağları tarafından nasıl üretildiğini anlamamıza yardımcı olur. Ayrıca, bilinçli ve bilinç dışı durumlar arasındaki farkı ayırt etmek için bu teknikler kullanılır. 8. Sonuç. Beyin ve bilinç, insan varoluşunun en derin ve karmaşık yönleridir. Zihnimizin işleyişini anlamak, kim olduğumuzu ve dünyayı nasıl deneyimlediğimizi anlamak açısından kritik öneme sahiptir. Bilim ve felsefe, bu karmaşık yapının sırlarını çözmeye devam eder. Bugün bilincin derinliklerine birlikte indik. Peki sizce, zihnimiz gerçekten kim olduğumuzu anlayabiliyor mu? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Eğer hala abone olmadıysanız, hemen abone olun ve bu tarz ilgi çekici konuları kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.